Selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Video bildirimleri açıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, yeni sezonda neler olacak? Nesrin Hanım diziden ayrılacak mı? Türkan yine Somer'le birlikte olacak mı? Nesrin Hanım dizide öldü. Evet arkadaşlar, Türkan ve ailesi çok yıkılmış bir durumda. Evleri de elinden gitti. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Hoşçakalın. Videolarımı izlemeye devam edin. Hoşçakalın.